Hacivat! Hacivat! Dostum, her yerde seni aradım ama bulamadım. Neredeysen gel artık. Seni çok özledim. Lütfen hadi gel Hacivat ya. Ne olursun, seni çok seviyorum ve çok özledim. Hem Hacivatsız Karagöz, Karagözsüz Hacivat olmaz. Hadi dostum gel, gel. Lütfen beni burada yalnız bırakma.
La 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 la.
Oy, oy, korkuttun beni ya. Oy, ödümü patlattın.
Ne? Ne? Patladı mı? Nasıl yani? Ödün mü patladı? Aman Allah'ım. Ama ben bir ses duymadım. Patlama sesi duymadım. Allah Allah. Hala bir enteresanlık var. Allah Allah. Acaba başka bir şey olmuş olabilir mi? Ay ay ay. Galiba bir başka bir şey olmuştur ya. Aa, ben bilemedim.
Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Ödüm patladı. Yani çok korktum bir anda çıkınca. Sarı kız.
<laughs> Ben sarı kız değilim ki ya. Ben Hilal'im. Benim ismim Hilal. Ben senin ismini biliyordum galiba. Söylemiştin ama dur bakayım hatırlayabilecek miyim? Sen galiba, sen kimdin ya? Kara burun muydu ya ismin? Karayla başlıyordu ama.
Kara burun değil, kara burun değil.
Ha, o zaman kara, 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 kara. Kulak, kara kulak. Bildin mi? Bildin mi?
Hayır, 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 hayır. Değil, değil, değil. Başka, başka. Düşün bakalım. İyice düşün yanlış.
Ha, ne olabilir ki başka kara? Kara saç, kara saç, kara kara.
Hayır, hayır, hayır. Değil, değil. Karagöz, Karagöz benim adım.
Ha işte tamam, tam onu diyecektim ya. Sen hemen söyledin ama.
Zaten başka bir şey kalmadı artık ya. Hepsini saydın yani. Ben Karagöz'üm. Beni bütün çocuklar bilir aslında ya.
Ha ya işte ben de öğrendim. Teşekkür ediyorum yani bana da öğretmiş oldun en azından. Ben bilmiyordum çünkü. Sen niye geldin yine buraya? Ne oldu?
Arkadaşımı da hala bulamadım. Arıyorum ama yok. Nerelerde bilemiyorum.
Ha, neydi arkadaşının ismini hatırlatacağım şimdi. Dur sen bağırıyordun zaten. Neydi ya? Cık, dur dur dur. Acı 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 kar mıydı? Acı vat mıydı?
Hayır, hayır. Acı, acı değil. Hacivat, Hacivat.
İşte tamam tamam Hacivat Hacivat tamam. Tamam işte tamam şimdi oldu. Hacivat.
Evet. Hacivat'la Karagöz'üz biz ya. Bizim çok güzel oyunlarımız vardır. Özellikle Ramazanlarda geliriz.
Ha, ama biraz erken gelmişsiniz. Ramazan'a daha bir azıcık var yani.
Evet ama arkadaşımı bulamıyorum. Arkadaşımı bulup oyunlar hazırlamalıyız. Çocukları güldürmeliyiz, eğlendirmeliyiz.
Ha, evet o zaman hemen Hacivat'ı bulalım Olur mu? Madem o çocukları güldüreceğiz, onları bulalım. Ramazan gelmeden ben Ramazan ayını çok seviyorum zaten. Ay oruç tutuyoruz ya. Ben de tekne orucu tutuyorum. Sahura kadar tutuyorum. Sonra iftar, gece kalkıp iftar yapıyorum.
Hayır hayır hayır, karıştırdın galiba. Sahura kadar değil, iftara kadar oruç tutuyoruz. Sonra gece sahura kalkıyoruz.
Ha işte evet evet öyle diyecektim. Bir de evet evet ben çok seviyorum o yüzden. Teravih namazları da oluyor.
Evet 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 evet. Bir de neler oluyor? Davulcular mani söylüyorlar. Ben de şimdi sana bir tane mani söyleyivereyim mi hemen?
Ha evet doğru doğru. Mani nasıl bir şey gibi söylesene, merak ettim.
Hacivat'ım neredesin? Düştüm bu garip yerlere. Özledim, gel de biraz pataklayayım seni. Hilal kız bilmiyor. Hadi tanıştıralım seni de beni de.
Dan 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 dan.
<laughs> Evet evet, böyle işte aynen. Hadi gel de beraber bir daha bir arayalım, olur mu?
Tamam tamam hadi gel. Çabuk buluruz onu beraber yaparsak. Gel gel beraber arayalım o zaman.
Hadi sen de yardım et lütfen.
Tamam tamam hadi gel gel. Karagöz'üm. Ay gel gel gel.
Hadi gidelim gidelim gidelim.